Verilen sayının rakamlarının yerleri değiştirilerek yedi basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Burada tekrarlı permütasyon vardır çünkü tekrar eden sayılar vardır. yedi tane sayı olduğu için yedi faktöriyel diyoruz. Tekrar eden sayıları yazalım. iki tane altı tekrar ediyor. iki tane üç ve iki tane sıfır tekrar ediyor. dördü yazmamıza gerek yoktur. Burada dikkat etmemiz gereken toplam yedi basamak ve iki tane basamakta sıfır olduğu için iki basamaktaki sıfırı atıp kalan beş basamağı almalıyız. Bu işlemin sonucu ise yedi çarpı altı çarpı beş dört üç çarpı iki bölü sekiz çarpı beş bölü yedidir. yediler sadeleşecektir. dört kere iki sekiz, buradan sekiz gidecektir. Ve çarpımın sonucu dört yüz ellidir. Doğru cevap D'dir.